Evet herkese merhaba, Perdigital TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü Metin 2 videomuzda 40 wonluk safir deneyeceğiz. 40 wonluk bir simya denememiz var aslında. Böyle bayağı bir antikamız var. Toplamda 8, 16, 24, 25 tane burada antika safirimiz var. 3 tane de efso safirimiz var. Şunların tanesi 1 won 20 M şu an 3,5 won'un üstünde de bunlar ediyor. Aşağı yukarı 40 won diye biliyorum buralar. Bir başlayalım bakalım. Umarım bol bol güzel simyalar alabiliriz. Başarılı olmaları gerekiyor tabi bol bol. İki kere yaktık mesela, böyle şeyler istemiyoruz. Bir kere daha geçirdik. İki tane geçirdik şimdiye kadar. Bir daha yaktık. Bu üçüncü yakışımız. 3'e 3 gidiyoruz. 4'e 3, 5'e 3, 6'ya 3, 7'ye 3, 8'e 3. Güzeldi. Bu güzeldi. 8'e 4 şu an. 8'e 5. Aga. <laughs> 8'e 6. 9'a 6 falan yani. Fena değildi. Güzeldi. Bence hoştu. Bol bol aldık. Bunların çok bir önemi yok ama böyle full atak bir şey geldiyse hadi belki bırakırım. Full atak, böyle inanılmaz ataklar. Yok, hepsini atarız üstte. Hiçbir önemi yok. Bir Mitsi'ye şöyle attık ve geçti. Çok güzel. Bir tane daha uyandı. Şöyle bir devam edeyim. Bir tane daha deneyeyim. Bir tane daha geçirdik. Güzel. Kapatacaktım ekranı da. Soğusun da istemiyorum. Bir kere daha denedim. Bu yandı. Bir daha yanarsa bir panel aç kapa yaparız. Şöyle bir daha yandı. Birazcık şöyle kapatalım. Birazcık dertli başımız. Açalım geri. Şu mislerimize bakalım mı? Hadi canım çekti. Şöyle bir 6'da 6. Bu. Bu da 6'da 6. Sura, Lycan Şaman. Lycan Savaşçı. Yani fena değil. Üstü atmalıktan bir tık pahalıya giderler belki. 6'da 6 iki tane simya attım. Yine yandı. Şöyle şu ortadakileri attım. Yine yandı. Bu son yakışlar çok kötüydü. Bir daha deniyorum artık. Yapacak bir şey yok. İnanılmaz kötüydü. İnanılmaz kötü yandı. Yani neler yaşadık az önce. Bir 15-20 won zararımız vardır diye düşünüyorum. Mitsiler ne kadar ediyor ona bakalım. Neler yaşadık öyle ya. Gerçekten üzücü. Neyse ki simyaları birazcık daha ucuza toplamıştım Anadolu'da. Yani bir şu an 40 won bankçanımı da ediyor ama Anadolu'da bunlar bir tık daha az ediyordur yani. 30-35 won falan ediyordur.
Oradan biraz toplu alıp gelmiştik ama yine de zararımız bence vardır. Şöyle bir bakalım. 10 won bunun ikisi edecek sadece. Bunlar atmalıktır. Bizimkiler de atmalık bence ama hani 10 won, biri 11 won etse yine hadi 10 10 diyelim. 20 won, 23 won, 24 won diyebiliriz. 40 won, bir 16 won zararımız var gibi. Sağlık olsun diyelim. Böyle bir simya denemesiydi. Ya şu efsanevi çok iyi geçirdik de ondan sonra biraz kötüydü geçişler. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.